Bir zamanlar yağmurlu bir sabahın ardından gökyüzünde parlak bir gökkuşağı belirdi. Kasabadaki bütün çocuklar gökkuşağına hayranlıkla baktı. Ama en çok hayran olan Arda, Eylül ve Mina'ydı. Üç yakın arkadaş gökkuşağının sonunun bir sır taşıdığına inanıyordu. Arda, "Gökkuşağının sonunda bir hazine varmış," dedi heyecanla. Eylül ise kafasını salladı. "Belki hazine değil de başka bir şeydir. Ne olduğunu öğrenmeliyiz." Mina da, "O zaman ne duruyoruz? Gökkuşağını takip edelim," diye atıldı. Böylece üç arkadaş renklerin büyüsünü takip etmeye başladılar. Yolculuk uzun ve heyecan doluydu. Renklerin altından geçtikçe her biri bir ipucu veriyor gibiydi. İlk durakları kırmızı ışığın altıydı. Burada büyük bir kırmızı çiçek açmıştı ve çiçeğin ortasında küçük bir ateş böceği onları bekliyordu. Ateş böceği onlara şöyle dedi: "Cesaret olmadan bu yolculuk tamamlanamaz. Kırmızıyı takip ederken korkularınızı bırakın." Arda her zaman karanlıktan korkardı ama arkadaşlarıyla ilerlerken karanlık bir mağaraya girdiler. Ateş böceği yol gösterdi ve Arda, "Korkumu yendim," diyerek ilerledi. Mağaranın sonunda turuncu ışık onları karşıladı. Turuncu ışık bir portakal ağacının üzerinde parlıyordu. Ağaç şöyle konuştu: "Neşe olmadan hayatın renkleri eksik kalır. Gülmeyi unutmayın." Arkadaşlar turuncu portakalları toplayarak oyunlar oynadılar ve kahkahalarla yollarına devam ettiler. Bu ışık onlara zorluklar ne olursa olsun eğlenmeyi unutmamayı öğretti. Daha sonra sarı ışığa ulaştılar. Parlak bir güneşin altındaki sarı kelebekler onlara eşlik etti. Güneş, "Hangi zorlukla karşılaşırsanız karşılaşın, umutla yolunuza devam edin," dedi. Mina bir süre yorulmuştu ama güneşin ışığını görünce yeniden güç buldu. Arkadaşlarını motive etti. "Hadi, gökkuşağına çok yaklaştık." Yeşil ışığın altına geldiklerinde kocaman bir orman belirdi. Burada ağaçlar ve hayvanlar onlara eşlik etti. Ormandaki büyük bir ağaç, "Doğayı korumayı öğrenmelisiniz. O bizim evimizdir," diye konuştu. Çocuklar ormanın güzelliklerine hayran kaldı ve ağaçlara zarar vermeden yollarına devam ettiler. Mavi ışık onları bir göl kenarına götürdü. Göl, dalgalanmayan sakin bir su gibi huzur veriyordu. Su, huzur, her zaman ihtiyacınız olan bir renktir. Onu bulduğunuzda hayat daha güzel olur, dedi. Eylül, göl kenarında biraz durup sessizliği dinledi. "Bazen konuşmadan da mutlu olabiliriz," dedi ve yeniden yola koyuldular. Son renk, mor ışık onları bir dağın zirvesine çıkardı. Dağın tepesinde minik bir yıldız onlara yaklaştı ve şöyle dedi: "Hayal gücü olmadan gökkuşağı asla tamamlanamaz. Hayallerinizle dünyayı renklendirin." Çocuklar birbirlerine baktılar ve gökkuşağının rengarenk sonuna ulaştılar.
Orada büyük bir kapı belirdi. Kapının üzerinde şu yazıyordu: Renklerin sırrını öğrendiyseniz artık bu dünyayı daha güzel bir yer yapabilirsiniz. Çocuklar geri döndüklerinde artık gökkuşağı daha anlamlıydı. Kırmızı cesaretlerini, turuncu neşelerini, sarı umutlarını, yeşil doğa sevgilerini, mavi huzurlarını ve mor hayal güçlerini paylaşarak kendi kasabalarını renklendirdiler. Ve böylece gökkuşağının gerçek hazinesini öğrenmiş oldular. Hayatın renkleri bizlerin içinde gizliydi.